Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görev yapacağız. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz geçelim. Hiç bekletmeyelim sizi. Arkadaşlar e, internetle hiç alakası yok şu anda. Video yayın video çektiğim için kasıyor. Biraz birazdan düzelir. Bugün üçüncü videom arkadaşlar bu. Yayın e, şeyde tutuyorum. Yani elimde kalsın telefon. İleride yeni telefon alacağım. Stokluyorum. Arkadaşlar her an ölebilirim. Kaçmam gerek ve öldüm arkadaşlar. Devam. Neyse arkadaşlar size dört olduk ama önemli değil. Bir daha oynarız. üç maç kazanmam gerekiyor. Şimdi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo. Aa. Arkadaşlar şu anda takım arkadaşımın canını görüyorsunuz. O buraya kurmuş. Ana meteor, meteor, meteor kaç. Oha, kurtuldum. Sen mi geldin? Kaç şöyle. O meteor. Ah be, üzerine düştü. Ana üzerime düşüyor meteor. O kaza ölüyordum ha. Arkadaşlar meteor şu anda çoğalıyor. Bakın şu ucunda beyaz şeyin ucunda gösteriyorum ya, orası meteor arkadaşlar. Kaç. Niye kaçıyorum ki, onun canına baksana. O o o. Kötü vuruyor. Aha gaza ölecekler. Gaza ölecekler.
Biz kazandık arkadaşlar. Son maç mıydı? Bakayım bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitecek. Çıkış. Oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar beş kişi olması lazım ama işte ikişer ikişer oynuyoruz. Oyuncu bulun bulunmuş. Arkadaşlar bu çok güçsüz ya. Oynayamıyorum ben. Silahına baksanıza arkadaşlar. Atıyor. Hiçbir şey yapmıyor. O o o. Kaç. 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 Öyle mi? Buraya. Heh. Of! Meteor üstüme düştü. Arkadaşlar şey e, bulun sadece süper gücü süper gücü güzel. Arkadaşlar bakın şu ateşe bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şu ettiği ateşe bakın. Nasıl ateş ediyor. Sen, sen kimsin lan bana ateş ediyorsun? Sen kimsin oğlum? Lan kaçtık. O sazcı amca geldi. Nita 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 Nita. Nita'yı öldür. Sonunda kurtulduk meteordan. Arkadaşlar ardı ardına düşüyor meteorlar artık. Ya biz kazandık arkadaşlar. Devam et. Arkadaşlar az önce görüyordunuz değil mi? Meteor biri düşüyor, biri diğeri başlıyor. Biri gidiyor, biri biri geliyor. Ardı ardına meteor düşüyordu arkadaşlar, gördünüz. Bundan sonra arkadaşlar ee, ismini unuttum ya. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oo, kaç. Kaç kaç kaç.
Değdiremezsin ki, değdiremezsin ki, değdiremezsin ki. O değdirir bu. Gel, gel. Canım fullendi canım. Görmedim. Gaz öldü. Oha be. Dördüncü sıra olduk ya. Arkadaşlar Nita ile oynayınca güzel olmuyor. Nita yapamıyor. Arkadaşlar görev yapmayacağım. O, bu görevi yapmayacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. O olmuyor ki arkadaşlar. Bunu yapacağım yine. Karakteri değiştirmek istiyorum. Seç. Olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu kutuları patlatmam gerek. Karşıma birileri gelebilir hemen. Her an. Pusu kurmuş da olabilirler arkadaşlar. Meteor hemen yanıma düşüyor. Gelmeye başladılar. Ya gidin başımdan be. Canım gitti ya. Ah be. Ya oha be. Biz iki arka, takım arkadaşım ta nereye gitmiş ya. Yanımdan ayrılıp gidiyor. Bir kutu alalım dedik. Bak canımın yarısını götürdü. Uzaklaşıyor arkadaşlar benden. Bak gaza gidiyor ya. Gel sen gel. Gel. Heh, düştü üzerine, canı gitti. Vur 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 vur. Oha ben öleceğim. Heh be. Arkadaşlar az önceki tamamdı. Çıkış. Çok zor arkadaşlar o bulla. Oynayamıyorum. Bunu oynamak istiyorum. Hemen oynayalım.
Arkadaşlar bazen araba sesi size gelebiliyorsa geliyorsa bizim evimiz caddenin üzerinde. Ondan gelebilir. Ben de telefondan oynadığım için ses çok yüksek gelebilir. Öldürdüm. Şu anda ölmememiz gerekiyor. Ölürsek takım çöker arkadaşlar. Bütün puanlar oraya gider. Arkadaşlar otların içinde öldüremiyoruz. Bizi öldürüyorlar. Ya, ya asit atıyor işte. Ya gitti bütün elmaslar işte. Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim elmaslarımız fulldü. Geldi asit attı, öldürdü bizi. Bak hala atıyor. Alsana ya. Gel gel sen. Ne diyorsunuz lan, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hadi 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 hadi. E hadi. Can şeyde süper gücü de kullanmadık ama neyse. Devam. Var ile. Görüyorsunuz arkadaşlar, rütbem dokuz. Seviye ikiyim. Karşıma seviye seviyesi benden yüksekler çıkartıyorlar. Bakayım biter şimdi arkadaşlar, bitmek üzere. Birkaç oyun sonra biter. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. on beş olsun. Arkadaşlar bu arada ben videolarımı ya on beş ya yirmi dakika yapıyorum. Nita, Colt, El Primo. Kerim. Nasıl lan? Oğlum! Oha! Ya arkadaşlar hileyi görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Nasıl ateş ediyor arkadaşlar, mermisi de bitmiyor. Altın mermisi arkadaşlar, bitmiyor mermisi. Atıyor atıyor bitmiyor. Bakın arkadaşlar, ben hızlıca ateş ediyorum, bitiyor hemen mermim. Diğer koltuğun mermisi hiç bitmiyor. Hile açmışlar resmen arkadaşlar.
Atıyor atıyor bitmiyor. Normalde üç tane atabilir sadece o şeyden, asitten. Mermiden. Hileye bakın resmen arkadaşlar, hile resmen. Ah, yenildik. Ya arkadaşlar hile ya. Ya oynamıyorum ya. Nasıl nasıl hile ya? Al. Kesin birini öldüremedim ha. Ya birini öldürsek be, oynamıyorum ya. Çık git ya. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Abi ya. Olur.